Yeni bir gün ve yepyeni bir Beyza Hanımlı Free Fire videosundan bütün takipçilerime selamlar, sevgiler.
I didn't choose to lead. Leadership chose.
Hepiniz videoma hoş geldiniz efendim. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz demeden hemen önce hala kanalıma abone olmayan arkadaşlarımız var.
I didn't choose to lead.
Kanala abone olursa sevinirim.
Leadership chose me.
Ayrıca ve ayrıca canlarım, <clears throat> lütfen videoları beğenin. Rica ediyorum. Please. Like, like, like diyorum. Bakınız izliyorsunuz. Bazı videoları beğeniyorsunuz. Bazılarını beğenmiyorsunuz. Üzülüyorum. Like atmak bu kadar zor değil diye düşünüyorum. Sizler videoları beğenmeyi unutmayınız.
I didn't choose to lead.
Bu şekilde kanala abone olup videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız Beyza Hanım'ı ekstra mutlu edersiniz. Bugünkü videomuzda şu Obito çarkında fişler falan var. Bir onları basacağız. Fakat bu oyuna ne olmuş? Bu oyun neler yapıyor? Bu oyun insanı kanser etmek için neler yapıyor diyecek olursanız bir yalnız kurt ninjutsu şeysi getirmiş Garena Bey.
I didn't choose to lead. Leadership chose me.
Yani giren kriz olup çıkar diye düşünüyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle burada bir maç atacağız. Yani biraz oynadım ve sinirlerim bozuldu açıkçası.
I didn't choose to lead.
Dedim ki takipçilerimle de bu kızgın, öfkeli, kanser olduğumuz anları paylaşmalıyım.
Leadership.
Hem de bir yenilik bu yani. Altın 3 ligindeyiz. Yani bunu kasmak bilmiyorum. Mantıklı mı arkadaşlar? Hani gerçekten şu 139 yıldıza gelen arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Çünkü hiçbir <laughs> oyuncu tahammül edemez diye düşünüyorum oyun içerisindeki geçen o süreçlere. Bu şekilde efendim. Melike Doruk diye bir şey gelmiş bu arada. Ha, bunu da az kalmış. Bak görüyor musunuz? Bu nedir? Bunu da çekeriz. Çekeriz. Yenilik gelsin. Ama ben şunu gerçekten anlayamadım. Yani Garena'cığım sen bu oyuna ne yaptın? Yani şuraya silah falan koysaydım belki daha keyifli olabilirdi. Neyse bunu deneyeceğiz birazdan. Öncelikle bir Obito çarkına geliyoruz. Efendim sizler de bu çarklardan ödülleri kazanmak istiyorsanız, elmas yüklemek istiyorsanız hesap.com.tr biliyorsunuz ki elmas fiyatlarının oldukça uygun olduğu sitenin elmasları hızlı bir şekilde yüklemeniz, uygun fiyatlı bir şekilde alışveriş yapmanız, güvenilir bir şekilde alışveriş yapmanız için oldukça avantajlı bir site arkadaşlar. Açıklamada kayıt linkimiz bulunuyor. Ayrıca site içerisindeki çekilişlere katılarak şansınızı deneyebilir, çekilişlerden ödüller kazanabilirsiniz efendim. Bunları da elmas yüklemelerinde kullanabilirsiniz. Her anlamda fırsatları sizlerle paylaşıyor sitemiz. Açıklamada kayıt linkimiz mevcut. Bizim de çekilişlerimiz oluyor bu arada, bilginiz olsun. Evet şöyle bir kıyafetimiz var. Bunu almayacağım da şu fişleri falan bir çevirelim istedim. Bir ücretsiz çevirmemiz varmış efendim. Bu arada sizler fişlerle çıkardınız mı yorumlara yazıverin. Gelmez. İşte gelmez zaten. Evet 5 çevirme yapıyoruz. Hadi bakalım. Yani belki verir diye düşündüm ama vermedi arkadaşlar. Anlıyorum. Anlıyorum canım. Basalım mı? %50 de basalım hadi.
Beni bir şaşırtır mı? Şaşırtmaz. Garenacığım şaşırtmaz. Bir bassak mı birkaç sefer ya? Basalım mı? Hadi sizi üzmüyorum. Basıyorum. Az bir şey basmak istedim. 5 sefer basalım. Bir sefer bastık. İkinci basışımız. Tabii. Üçüncü basışımız. Anlıyorum. Anlıyorum ama kırmızı jetonları görmekten sıkıldım canım. Hele de birer birerse yani. Dördüncü basışımız. Tamam, gelmiyor. Bu gelmeyecek arkadaşlar. O yüzden 10.000 elmasta kalalım biz. Boşu boşuna şey yapmayalım. Şu 79 jetona da bir şey alalım ya. Dur. Buralarda falan bir şeyler var mı? Aa bak bir taneye şunu alacağız. Dur bir tane. Dur bakayım. Buralarda var mı? Heh, burada bir şeyler var. Şunu alalım. Gerek yok ona, boş ver. Kullanacağız mı? Kullanmayacağız zaten. İkramiye alalım geri kalanına da. <laughs> Benim alışveriş mantığı yalnız. <laughs> Ay neyse. Evet efendim, Naruto defterini bu şekilde kapatıyoruz. Ninjutsu defterini bu şekilde kapatıyoruz. Elmas harcama olarak yani. Şimdi geliyoruz Ninjutsu'nun maç algısına. Başlatıyorum. Tekli, ikili girecektim. Neyse tekli girelim. Şimdi buradaki mantık şudur. Şöyle bir yol izliyorum. Elime bir tane tırpan alıyorum. Karşıda kim var? Burada Arabik var. Çok güzel. Şu yumruğu vuruyorum. 50 canı gidiyor. Sonra çatır çutur tırpanla dalıyorum adama. Gel buraya. İzleyin. Taktikomu. Heh, gel. Öl. <laughs> İşte böyle. Böyle harika şeyler yapabiliyorsunuz efendim. Tabii karşıdaki rakip saçma sapan şeyler uygulamazsa. Silahlar bir şeyler. Alev silahı alıyorlar mesela. Sıkıyorum sıkıyorum ama adam beni öldürüyor. Ben öldüremiyorum. Hele şu ninja yıldızlarını alıyorlar. Bunlar beni deli ediyor. Deli ediyor. Tırpan dururken niye bu ninja yıldızı mesela? Seni ruh hastası manyak adam. Edepsiz. Bak öldüm. Öldüm, gördünüz mü? Böyle oluyor. Allah senin cezanı vermesin. Sen o üstüne yatmanın bedelini birazdan ödeyeceksin. Edepsiz. Seni gidi edepsiz. Aa, ben aynı taktikten devam bu arada. Arkadaşlar bu arada hesap.com.tr'de belirli etkinliklerimiz oluyor. Mesela 100 elmas yükleyen iki takipçimize 500 TL bakiye hediyesi gibi. Bunları takip etmek için WhatsApp kanalımıza gelebilirsiniz. Haberiniz olsun. Gel buraya gel. Oralara çıkmakla değil gel. Pusucu. Bu nerede şimdi? Oraya çıktın tamam mı? Hani at at, ben oradayım zaten. Gel.
Öl. Öl Allah'ın cezası. Sen üstüme mi yatıyordun ya? Al sana bayrak. <laughs> Arabik. Arabik öyle haddini bildirirler adama. Bak yine Ağır Ninja Yıldız. O da kendi kullandığı silahları seçiyor. Bak gördünüz mü? Yine aynı. Neyse bu da böyle bir kanser bir mod arkadaşlar işte. Dur bakalım. İlk atışı biz yaparsak güzel olur. Ha ne işin var orada ya? Öf. Gel buraya. Öl. <laughs> Ne haber? Bak böyle yere yatar, böyle izletirler ölüsünü adama. Velhasıl kelam. Gelirseniz örneğin işte 2hesap.com.tr'den yükleme yapan iki arkadaşımıza 500 TL bakiye, 1000 elmas hediye gibi etkinliklerimiz oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Come here, come here beyefendi. Yanlış yerden geliyorsunuz. Eyvah, boşa kullandık. Gel buraya. Seni hain. Gel gel gel, aynen. Gel hadi gel. Hayır. Eyvahlar olsun. Bu edepsiz beni. Senin Allah canını alsın ya. Rahatsız. Yat yat yat. Son yatan iyi yatarmış. Kaçırdık arkadaşlar ya. Yumruğu fena kaçırdı. Bak yine aynısını yapacak. Başka bir şey alsana. Neyse halledeceğiz. Sıkıntı yok. Halledeceğiz yani. O tırpanı ben kafana geçireceğim birazdan. Gel hadi gel. Öl öl öl. <laughs> İşte bu. Ne haber? Ne haber? Ne haber? Beyefendi ne haber? Öyle aklını alırlar ha adamın. Şimdi ben senin tırpanla işini bitirmiyor muyum? 5-2 nasıl alıyorum izle. Gel hadi. Görüyor musun beni acaba? Tabii at at. At, ben de yakalarım zaten. Buraya gel çabuk. Gel buraya. Ay bu şımarık şeytan. Öl. <laughs> İşte bu. Tırpanla aklını alır. Bu yahı alırım efendim. Kendine iyi bak. Arabik. Böyle de bir mod işte arkadaşlar. Kriz geçirmelik yani, anlatabiliyor muyum?
Geri çıkalım. Bir maç daha girmeyelim isterseniz. Çünkü bence gerek yok. Gerek duymuyorum. Bu modu sizlerle birlikte deneyimlemiş olduk, yorumlamış olduk. Çok sinir bozucu bence. Ama sevenler için de eğlenceli bir mod olmuş. Farklı bir mod olmuş. Bugünkü videomuzu bu şekilde kapatalım. Umarım keyif aldınız. Kısa bir Beyza Hanım videosu oldu. Ama umarım eğlenmişsinizdir canlarım. Video içerik fikirlerinizi yorumlara yazarsanız sizlerin isteği bazında daha güzel videolar çekebilirim. Yeni ve daha eğlenceli Beyza Hanım videolarında görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu izlerken beğenmeyi unutmazsanız sevinirim.
I didn't choose to leave.
Şu EÇ Doruk gelsin, onu da çekelim. Ne dersiniz? Yorumlara yazın. Yorumlara yazın diyorum. Yorum yazan da 30-40 kişi yani. Ben size burada soruyorum bir sürü. Yazı verin de şu yorumlarınızı hep beğeniyorum biliyorsunuz ki arkadaşlar. Neyse, yeni videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın canlarım.
I didn't choose to leave.
Hepinizi seviyorum. Öpüyorum.
Leadership chose me.
Hoşçakalın.